Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün 2. sınıf matematik konulardan toplama işleminin sonucunu tahmin etmeyi işleyeceğiz. Toplama işleminin sonucunu tahmini olarak nasıl buluruz? Öncelikle bir kuralımız var burada. O da bu, o da şu. Daha önce öğrendiğimiz bir işlemi kullanacağız. Kuralımız, parolamız yuvarla topla olacak. Şimdi öncelikle neyi işe yarar tahmini toplama? Bunu anlamamız lazım. Anlamlandırabilmemiz için. Bir kere dışarıda, pazarda, manavda, çarşıda, markette acil hesaplamanız gereken iki basamaklı iki sayıyla karşılaşırsanız, örneğin pantolon ve gömlek alacaksınız. Biri 27 lira, biri 38 lira atıyorum. Şimdi 8'i, 7'yi birlikleri toplayıp onunla elde verme işini kağıt, kalem olmadan kolay kolay yapamayız, değil mi? İşte tahmin etme burada işimize yarayacak. Benim elimde 100 TL var. Acaba şu iki ürüne param yeter mi? Tahmini olarak ayaküstü hesap yapman lazım kafadan. Burada işimize yarayacak. Parolamız ne olacak? Yuvarla topla. Ne demek yuvarla topla? Bir kere her iki sayıyı da 27 ile 12'yi toplayacağız. Bakın işlemimiz bu. Yan tarafa tahmin edeceğiz. Sonra tahminle gerçek sonuç arasındaki farkı bulacağız ve karşılaştıracağız. İşimiz şurasıyla ama tahmin etme. Şimdi ne demiştik? Tahmin kolay yapabilmek için tahmini sayıları en yakın onluğa yuvarlayacağız. Biz zaten daha önceki dersimizde yuvarlamayı öğrendik. Peki nasıl yapılıyor yuvarlama? Şimdi hep beraber göreceğiz. Hatırlayalım. Birler basamağı 5'ten 5 ve 5'ten büyükse üst onluğa, birler basamağı 5'ten küçük yani 4, 3, 2, 1, 0 ise kendi onluğuna alt onluğa yuvarlanıyordu. 7 var burada 27'nin birler basamağında. Dolayısıyla üst onluk 27, 20 ile 30 arasındadır. 30'a yuvarlanmış olacak. Yazıyorum 30'u. 12'yi yuvarlayacağım. Birler basamağı 2, 5'ten küçük kendi onluğu yani 10'a, alt onluğuna yuvarladım. Şimdi toplaması çok kolay. Nasıl topluyorduk zihinden 10 ve 10'un katlarını? Onlukları hemen topluyorduk. 3, 1 daha 4. Yanına 0 koyuyorduk. Çünkü 0, 0 daha zaten 0 edecek. Dolayısıyla 40'ı hemen buldum. Şimdi bakalım bu tahminim gerçek sonuçtan çok farklı mı? Hani dedik ya iki ürün alacağım. Biri 27 lira, biri 12 lira. Hızlıca toplamam gerekiyor. 27'yi 30'a yuvarladım. En yakın onluğu çünkü. 12'yi 10'a yuvarladım ve topladım kolayca. 30, 10 daha 20 dedim. Şimdi şu konuyu tekrar bir anlatayım. Daha iyi kavrayalım. Parolamız neydi? Toplama işleminin sonucunu tahmin ederken yuvarla topla kuralını uyguluyoruz. Sayıları en yakın onluğuna yuvarlıyoruz. Sonra topluyoruz. Peki bunu niçin yapıyoruz? Onun katlarıyla toplama çok kolaydır. Çünkü birlikler sıfır ya. Hemen onlukları toplayıveriyoruz. Ya da onar onar sayarak da bulabiliriz. Ama bakalım gerçek sonuçtan çok mu farklı çıktı? Gerçek sonucu bulalım. Önce birler basamağından başlıyorum. 7 2 daha 9.
2 1 daha 3. Bakın 39 çıktı gerçek sonucu. Tahminim neydi? 40. Çok da uzak değil. Fark kaç peki? 40'tan tahmini sonucum 40'tı. Daha büyük çıktı çünkü. 39'u çıkaracağım. Aradaki farkı bulmak için siz buldunuz zaten biliyorum. Aradaki fark 1, 39. 1 daha 40 eder. Öğretmenim hani 0'dan 9 çıkmıyordu, komşuya gitmeyeceğiz mi? Gidebiliriz. Bunu da yapabiliriz. Ama ben 39 ile 40 arasında bir fark olduğunu hemen gördüğüm için yazdım. Ama sizler için şöyle bir onluk bozarak yapayım isterseniz. 0'dan 9 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. Komşu 3'e düştü. Burası 10 oldu. 10 0'da 10 olduğu için 10'dan 9 çıktı. 1 kalır. 3'ten 3 çıktı. 0. Buradaki 0 sayılmıyordu. Aradaki fark 1. Karşılaştıralım peki. Ne diyeceğiz? Tahmini sonucum gerçek sonuçtan bir fazla çıktı diyeceğiz buraya. Yani tahmin karşılaştırma kısmına ne diyeceğiz? Tahmini sonucum gerçek sonucundan bir fazla çıktı diyebilirim. Hemen üstünden geçiyorum çocuklar. Tahmini sonuç bulmada toplama işleminde en yakın onluğa yuvarlama yapıyoruz. Ve yuvarladıktan sonra ne yapıyoruz? Yuvarladıktan sonra topluyoruz. Yuvarla, topla. Kuralımız buydu. Unutmayın kuzular, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.